Efsane bir video karşınızdayım çünkü Roblox oynuyoruz diyecektim. İlk defa Roblox oynuyoruz diyecektim. Adam yanıma düştü. Dedi. Şimdi Shark Bite diye bir oyun oynayacağız. Yani bir köpek balığı oyunu. Gemilerle falan kaçabilirsiniz. Bu oyunu anlatayım. Şimdi shop menüsü var. Tekneleri alabiliyorsunuz. Kendiniz kapışabiliyorsunuz. Bir de buradan silah alabiliyorsunuz köpek balığını öldürmek için. Burada köpek balığını aslında köpek balığında da dönüşebiliyorsunuz ve burada bir sürü köpek balığı çeti var. Mesela ben videodan önce boğa köpek balığını aldım. Burada çekiç köpek balığı var. Kısa sonlu mako var. Bir de katil balina orka var. Bu en güçlüleri. Çünkü çoğu şey iyi yani. E ben boğa köpek balığı da yeni çıktığı için aldım. Savaş teknesini almak zor. Yani. Ha, kazanmışlar. Baş köpek balığı şans olmam yüzde iki. Neden öyle? Şu ya yanda yazıyor. O zaman ne kalmış maçın, maçın bitmesine? Maçın, matın, matın ne ya? Biraz donuyor olabilir ama üzgünüm. Yüzde iki şanslı olmam zor. Dedim. Bir kız yüzde iki şanslı oldu. Bu benim teknem. Şimdi köpek balığından kaçacağız. Şuraya alayım yoksa yanlışlıkla ona dokunurum falan. Köpek balığı buradan serbest bırakalım. İnşallah bu videoda köpek balığı olunup nasıl oynandığını da gösteririm inşallah. Ben bir kere olmuştum, direkt ölmüştüm. Şu an büyük beyaz. Ay çarpışacağız. Ay uçurdum gemiyi. Bak şu tarafta. Gördünüz mü o sarı, bak şu sarı bir tane simge geliyor. Biraz fazla ada çıkıyor.
Benim dokuz yüz dişim var, altta görüyorsunuzdur. Ha, bu altta değil, pardon. Bir silahımız var. Gördüğünüz gibi. Burada köpek balığı, yukarıda da köpek balığı canlı var. Ortasındaki zaman bu arada, onu saymıyor. Bin canı var. Bin. Ay ben niye durdum, dur. Yakınlaştı çünkü ekran. Ay. Ay dur be, ekranı düzelteyim dur. Heh. Köpek balığı geldiğinde dın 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 diye ses geliyor. Aha, akşam oldu. Akşam olunca çok kötü oluyor çünkü. Köpek balığını görmeye zorlaşıyor. Işıkları kapatayım. Köpek balığı olur. Şu anda bir şey gözükmüyor. Hayatta kalanlardan olursak, yani kazananlardan olursak yüz tane diş geliyor. O yüzden mücadele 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 mücadele. Diş kazanmak için. Diş ne diyeceksiniz? Para. Para mantığı. Geçiyor. Burada abone olmayı unutmayın. Şimdi ne kurmuş kralın biri de like atmayı unutmayın. Güzel. Herkes yedi mi lan? Ben kazandım. Oy. Yüz. Şu anda bin elmasım oldu. Ben yokum çünkü en iyi hayatta kalan ben değilim herhalde. Allah Allah. Adam yerine saymıyorlar beni. Dörde dört şanslı olmam biraz imkansız. Bakalım kim olacak. on altılık bir adam oldu şimdi. Dur kendi tekle, şu kendi tekleme bir şeycikler ekleyeyim. Yok, ekleyemem çünkü istemiyorum.
Tamam, başladık. Ben köpek balığının şey... Bu arada bu güncelleme olarak iki. Bunun birinci versiyonu da var bu oyunun. Roblox'ta. Köpek balığı var. Bana gelen tekne. Bak oksijen seviyesi de var bu arada. Az önce tekne battırmışız zannettim, ölüyordu. Ay ya öf, Yunus gibi oldu tekne. Ay. Battı tekne. Ay. Ay balina gibi sürüyor sürüyorum. Tamam. Ay. Yavaş çıkar dedik. Şöyle şöyle. Tamam. Ha köpek balığı canını biraz indirdiler yukarıda görüyorsun. Biraz uzaklaştırıp köpek balığının yerine görmek için. Şöyle etraf etrafta yok. Dön. Abi tekne batmış. Yardım gerekiyor mu? Ya da ölmüş o zaten. Beni geliyoruz. Tekne battı, köpek balığı tarafından yüzerek kurtuldum. Sadece yüzerek. Yüzerek birinci oldum yani. Ama bu taraflarda. Ana bu gemi sanki benim için bırakılmış. Neyse. Almayayım, hakkımla kazanacağım. Oğlum herkes ölmüş ya. Herkes ölüyor mu abi?
Aa arkadaşlar. Yeme ne olur yeme. Öldüm. <laughs> Öldüm. Alamaz böyle bir şey. Geberdim. Ya abi ya bir saat ya biraz bekleyemez miydin? Ya kırk saniye bekleyemez miydin ya? Bizim herhalde niye herkes ölmüş ya? Adam, adam zaten zifiri avcı yani. Hızlı avcıymış yani. Hemen herkes öldürmüş. Böyle o, oyun oynamak isterseniz ben açayım. Ben açayım yani. Oyun oynamak isterseniz çoğunlukla ben bu oyunu oynarım sizsiz. Siz de benimle oynamak isterseniz Roblox'u Oyuncunuz Kral Y T yazarak, yani isim arkadaşları da oyuncu Kral Y, oyuncunuz Kral boşluk bırakmadan Y T yazarsanız oluyor. Oyuncunuz Kral Y T. Hemen de birlikte oynamak isterseniz. Bir saniye kaldı ve tamam. Kim köpek balığı olacak? Altı şansla belki olabilirim. Ha. Ben mi oldum? Aa ben oldum. Bu, bu mu? Neydi o? Köpek balığını seç. Ben boğa köpek balığı olayım. Bu büyük beyaz değil mi ya? Tamam. Köpek balığı oldum. Gösterebiliyorum yani. Dur. Dur. Hadi başla. Ah geldim. Boğa köpek balığıyım. Büyük beyaz bilerek seçmedim. Böyle oynayabiliyorsunuz. Ama biraz köpek balığı olmak bu arada size, size gibi zor, kolay değil. Burada bir sürü oyuncu var.
Sürekli ateş ediyorlar. Nasıl geri ineceğim? Oğlum suyun dibine nasıl ineceğiz? Suyun dibine in. Heh. Hareket etmiyormuşum bu arada. Ama adamlar full vuruyor ki. Yuh ama. Ne diyeyim oğlum, bu ne? Hileyle kazandılar bu arada. Doğru. Şimdi başka bir takıma girelim. Aha, hileyle dediler, bu ne? Ha, tamam oturdum. Bakın böyle başka takıma gireceği böyle olur. Başka takımlar böyle yapmış gibileri de iyi yapmışlar. Bu sefer kazanabiliriz işte. Yine büyük beyaz diyecektim. Büyük bize hemen ateş etmeye başladılar. Bak köpek balığı olmak kötü yani. Bu iyi bir şey değil. De biz köpek balığı doğduğu yerde doğduk. Silahım kötü olduğu için aslında silahımı yükseltebilirim ama ben öylesine para biriktiriyorum. Orka almak için para biriktiriyorum aslında ben. Ya da silah mı alsam direkt? Bir şansım var zaten. Sür kardeşim sür.
Oha, şurada Roblox. Ha, pardon, bayrakmış. Yani heykel zannettim. Şunu diyorum. Köpek balığı saldırırsa yüzeceğiz, kaçacağız. Başka ihtimal yok çünkü. Ha, bazıları gemiden atladı. <laughs> Bu gemiye gitmek istediler. Aha aha. Geliyor köpek balığı. Aa, ısırdı ısırdı. Aa! Aa! Aa, bunu. Git. Gemiyi kullanan öldü. E biz ne yapacağız? Kardeşim çekilir misin? Geliyor. Geldi. Altımızda. Dur, kaçtım orada. Buraya saldırıyor, tamam. Dur, böyle kaçmak daha kötü. Git. Görmedi zaten. Yuh. Köpek balığı almak dediğim gibi çok zor. Gitti. Ama benim silah çok kötü ya. Silah mı alsam? Bu arada hayatta kalanlar da iyi bu arada. Ya köpek balığı ağzına gittim. Beni nereden gördün? O gemiye ulaşıyordum ben. Ay ya öf. Videoyu bitirsem mi? Yok, bitirmeyeceğim. <laughs> Bitir daha iyi, bitireyim bari. Kaçıyordu böyle tıpıl tıpıl gitti, yakaladı ya.
Ya ama da güzeldi, köpek balığı da sıkıştı böyle ya. Korksun benden diye kaçtı. Koştu arkadan böyle bastı herhalde, beni tuzağa düşürdü. İzleyin bakalım ne yapıyorlar. Çıkma öyle benden Muhammed. Dur, dur. Ya da izlemeyeceğim, izlemeyeceğim, izlemeyeceğim. Shop'tan bakacağım. Zırh. Yani zırh yazmışlar ama silah yazacaklardı. Bunu mu alsam? Hız hasarı düşük mü? Bu da daha fazla bu arada. Bunu alsam hasar hız. Çok düşük bunlar ya. Ne alayım? Yüzde bir şansla olursa ben malım. Altı şansla bir adam oldu. Gene bu aynı adamlarla olalım. Dur. Bir tur daha oynayıp bitiriyorum videoyu. Ya da bir tur daha bu, bu oynasam yok ya. Bir tur, bir tur, bu, bu turdan sonra bitireyim. Bu arada da devamı gelecek bu oyunun. Shark Bite'ın. Aa lan nasıl oturdum ben? Nasıl oturdum ben? Ha düştü ben. Heh. Büyük biraz geldi. Şurada ateş eden bir insan var gördüğünüz gibi. Mesela iyiymiş lan. yirmi beş mermisi var. Lan basın lan. Köpek sesi duydum. İyi gene bu. Ama hasarı biraz az. Gene doğruluğu güzel yani. Rastgele yere sıkmıyor. Sıkmıyor. Ay boğazımda bir şey kaldı. Ateş et ateş et. Lan şu gemiye binsek diye atlayacaklar şimdi değil mi? Bak dedim. Atladı biri. Ne geliyor lan? Çarpacak bize. Allah Allah. Oğlum hadi lan. Tekne dört kişiyiz. Bir kişi atladı. Mal gibi. Lan köpek balığının olduğu yere niye sürüyoruz?
Ölmek mi istiyorsunuz ya? Hadi. Yenebiliriz bu turu. Ya biz tekneyle savaşıyoruz köpek balığıyla mı ya? Almayalım gitti. Hadi biraz daha kaçsak. iki yüz yirmi iki canı varmış. Yok hayır. Pardon, bir canı var. Ben yanlış okudum. iki yüz yirmi iki canı kaldı. Etrafa bakalım. Ama biraz salak kullanıyor ama. Evet, adam salak kullanıyor. Hadi. Hadi kazanabiliriz. Hala son tur bir daha bir, su, bir tur daha yapacağım lan. Harbi lan. Bir tur daha yapacağım. O da videoyu yirmi beş dakika planlıyordum ama. Sıkılmayacağım dedim. Adam bizi boğmaya çalışıyor. Lan. Oraya atlayın Allah Allah. O adamlar tekne değiştiriyor buraya. Arkadaş buraya. Ha orada. Ya isabeti çok iyi değil. Çok sarsılıyor tekne. Canı çok az kaldı böyle. Çok az. Tek yerde yeri nerede köpek balığı göstersin o yeri. Ateş edeceğim çünkü. Allah çok az. yirmi üç canı kaldı. İki silahlı herhalde. Bu iki bombayla falan olur. Ama gemiye niye sıkıyorsunuz? Gemi de bizde. Aha uçtuk. Aha yendik.
Aha, ha, ha. Biz evet biz bir içiyiz. Hadi son bir tur daha oynuyorum ben arkadaşlar ve bitiriyoruz. Son bir tur daha oynayacağız. Dur bakayım şuraya. Şunu alsak mı? Zırh desek. Kim çıktı lan? Tak lan, tak. Son bir bir yere daha katılayım. Kim köpek balığı oldu bu arada göremedim. Ana ben bunun yerindeyim. Kaplanlı olan değil mi? Evet. Ama köpek balığı niye yirmi üç canı var? Ha, dokuz yüz tamam. Az bu arada. Bir diğerine göre büyük beyaza göre az. Kaplan köpek balığı. Ay boğa köpek. Ay işte boğa köpek balığı. Kaplan diyorum. Hadi bakalım. Paşam paşam. Hadi bakalım. Paşam paşam paşam. Hadi bakalım. Paşam paşam paşam. Aha köpek balığı. Orada da da da. Sıktım. Aha can dildirdim biraz. Şöyle sık. Bizim tek de biraz, diğer tek de biraz manyaktı. <laughs> Ben biliyorum böyle uf, her yere sıkıyorlardı. Ya bu da biraz deli. Çarpacağız ulan. Çarptık. Oğlum yön değiştirmeyi bilmiyorum bu. Ha, ben de onu düşünmüştüm. Doldurayım. Vay. Aa çarpacağız. Ha tamam çarpmadık. Aldık yanına. Hadi değiştiriyor. Nasıl kum sütlaça benziyor la. Sütlacın üstü gibi kum. Bir dikkat etsenize.
Öyle su kullanılmaz ki tekne ya. Hadi biraz daha kazanabiliriz. Ağaç yapacağız. Uy ve pat. Ee, bir daha pat. Tamam. Hop takla. Aa, aa, gördüm. Şurada şurada. Hop. Aa! Öldük. Ben parçaladı seni. Git Allah rızası için git. Git. Git dedim, ısır demedim. Ay ay ah öldük öldük öldük. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız da çok sevinirim. Korku Kralı vere de like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.